Tamam hadi gidelim.
Tamam gel. Hadi gelme.
Geliyorum ben. Hmm.
Ya baba.
Biz nereye gidiyoruz? Sohbet ede de gidelim o zaman.
Hayır, oraya gideceğiz.
Nereye gideceğiz peki?
Abi ya.
Seyidhan.
Anne
Ne yapıyorsun?
Ya bak git ya, Mirkan Çukur'dayım ya.
E tamam biz de şeye gidiyoruz, kaydırağa gidiyoruz. Sen de gel istiyorsan.
Baba ben
Hadi koş koş koş, hızlı hızlı sür. Takip.
Baba bana sen de koy.
Tamam hadi koştum. Takipçilerim diyor ki hızlı hızlı koş. Hadi koş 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 koş.
Geldik.
Haydi şimdi karşıya geç. Hadi git oradan kay bak.
Hep bisiklet yok.
Ne sürmesi oğlum?
Hadi ben scooter'ım.
E git.
Aa, baba ben.
Ne oğlum?
Baba izin verdi.
Tamam biraz sonra sana izin verecek oğlum. Seyidhan buraya gel. Hadi Mirkan.
Ya vallahi.
Otur buraya sen. Otur buraya. Hadi Mirkan gel.
Baba anne anne.
Mirkan. Hadi Mirkan. Sen de onlar gibi yapacaksın mı? Sen de git orada şov yap o zaman hadi.
Baba bir su açalım.
Ne yapacaksın?
Ya.
Oraya çıkamazsın. Burada ancak sürebilirsin.
Bırak.
Haydi.
Orada.
Hadi Mirkan. Bak sürmeyeceksen takipçilerin gidiyor.
Bebek.
Mirk Seyidhan gel koş. Hadi Seyidhan buradan gel.
Hayır. Buradan yap.
Tamam hadi oradan yapacak.
Ya bir suya kullanayım.
Ne oğlum?
Sonra.
Hadi sen şov yap oğlum hadi. Mirkan. Hadi oraya git. Tek ayakla sür hadi. Oraya git ama. Oraya git tek ayakla sür hadi. Bura haradı.
Baba.
Burası Kaykay Parkı.
Baba.
Ha oğlum söyle.
O zaman şey aç beni.
Yok oğlum bak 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 geliyor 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 geliyor. Hadi git sür. Hadi git orada şov yap hadi. Hadi Mirkan. Evet Türkiye burası. Hadi Mirkan. Mirkan. Hadi tek ayakla sür. Çok olmadı sanki ya. Mirkan ismi. Verdi ona verdi. Olmadı bu sanki. Allah razı olsun. Hadi Mirkan gel. Bak bak bak. Sen de onun gibi yapacaksın mı? Onun gibi yapacaksın mı sen de? Hadi gel. Hadi git sür oradan. Hadi Mirkan. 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 Hadi yap. Hadi Mirkan.
Gelir misin?
Bu olmadı sanki değil mi?
Allah.
Olmadı bence.
Ne?
Bence olmadı.
Allah. Oha be. Önümden geç.
Çekilin.
Oğlum çok kalabalık oldu burası. Hadi gel. Hadi biraz abiye ver. Mirkan biraz abi de sürsün mü? Mirkan. Biraz abiye ver oğlum hadi. Hadi oğlum.
Ben ne süreceğim?
Tamam sen biraz dinlen ama. Hadi git sür hadi. Madem öylesin hadi git sür. Sürecek mi? Niye sürmüyorsun sen? Seyidhan koş. Hadi git sür git git.
Şöyle bir hareket yap.
Tamam hadi yap.
Bu sefer kuşak yapalım mı?
Mirkan.
Baba, baba.
Buraya gel.
Baba şöyle bir hareket göster. Baba, baba. Çekilin.
Tamam hadi bitti bitti hadi gel.
Baba. Baba.
Oldu.
Baba.
Olmadı olmadı. Hadi gidelim çıkalım. Burası çok kalabalık oldu.
Hayır.
Ama çok kalabalık oldu burası.
Gel.
Niye gitmiyoruz?
E zaten olacak.
Bak ezerse bak.
Ben şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan.
Hadi abi nerede? Abi nerede? Hadi gidelim hadi. Gel gidelim. Abi nerede? Bak orada orada.
Bana ne?
Hadi gidelim yeter Seyidhan. Çok kalabalık burası. Hadi gel. Çok kalabalık oldu burası.
Baba oradan başka bir yere gidelim.
Seyidhan yavaş git.
Baba sen, baba bir şey diyeceğim.
Ha. Söyle.
Biz sizinle
Biz seninle ne yapacağız?
e, gidelim.
Nereye gidelim?
Ne?
Ha?
Gizli gizli, anneden gizli gizli.
Anneden gizli gizli hem de.
Ama
Anneler duymasın mı?
bu nasıl?
Ha?
Bu nasıl?
Duymasın. Hadi gel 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 gel.
Hayır, bu da o da değil.
Nerede? Gel bak anne orada.
Hayır, baba anne korkmasın. Hadi.
Hayır, bizim gitmemiz gerekiyor.
Ay anne yanmayayım. Tamam gel bakayım bir şey yapalım.
Niye? Ne yapacaksın?
Tamam gel. Gelsene.
Gelmeyeceğim. Ben gelmek istemiyorum. Sana küstüm ben.
Ya. Mama. Ya. Ya anne anne dinlemiyor.
Hadi gidelim hadi. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Benim bisiklet.
Bisikletle mi?
Ama bisikletimi ne yapacaksın?
Diyor ki süreceğim.
Ya baba sen beni.
Oğlum sen süremezsin ki.
Baba benim
Tamam hadi bin hadi bin hadi bin. Bin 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 bin.
Tamam ben sana benim ben bilmiyorum. Çekil. Ben çekeceğim.
Sen de skuterla gel hadi. Seyidhan. Gel kardeşini sür, sürmeyi öğret gel.
Hayır.
Hadi sür onu.
Ya. Ya yapma sen yap ya. Ya.
Oğlum niye yapmasın?
Ya ya sen yap.
Hayır ben de, de şey canlı yayın çekiyorum.
Ya anne ben yapmıyor.
Seyidhan gel bizi çek gel. Gel bizi çek.
Bak bak.
Al.
Kula.
Tamam.
Kula ne dedi?
Haydi. Ya bak oğlum öne doğru öne doğru. Öne doğru böyle yapacaksın. Bak ha böyle.
Baba sen
Oğlum ileri gitsene sen. Biz gittikçe sen de yürüyeceksin.
seni
Ha böyle.
ben çok hızlı.
Tamam hadi biraz daha.
Hızlı. Ya baba sen
Oğlum sen sürmen lazım. Bak böyle. Bak böyle.
ha düşeyim.
Düşmezsin düşmezsin.
Bak. Kameraya bak. Kamera daha.
İleri doğru ileri doğru. Hadi.
Bak.
Bastın ona da bastın.
Bak sen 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 takip et.
Baba.
Hadi sür. Ben sürmem gerekiyor. Ben.
Baba hadi. Ben siz e, e, duyayım da ben duyayım.
Tamam.
Çünkü o zaman gidiyorum.
Hadi Mirkan ama sürmen gerekiyor.
Ya baba hadi artık.
Sürmüyor ki.
O zaman ben bak gideyim bak.
Nerede sür bakalım.
Bak gideyim bak. Ya baba ama. Olmuyor ama. Ama olmuyor.
Oğlum olacak. Bak böyle basarsan olur.
Hı?
Ha öyle. Bak başardın başardın. Ama yarım değil, tam dön.
Baba bir işi mesaj attı. Oradan.
Tamam oğlum, bir şey olmaz.
Çekil. Hayır bir dakika. Çok hızlı.
Çok hızlı.
Sana yavaş. Baba gideyim, niye duydum olsun? Baba sen duy da ben duyayım.
Tamam.
Yoksa ben uzaklaşıyorum.
Haydi.
Bak yapıyor.
Oğlum sürsene.
Hızlı. Baba. Bak bak. Abi dursana.
Öyle. Ha. Gel gel bu tarafa gel. Bunu aşağı değil.
Baba hadi bak. Tamamdır. Şimdi şimdi bindi. Şimdi bindi beni. Ay şimdi beni bindi.
Tamam.
Tamam. Ben, ben gidiyorum.
Şimdi bakalım sürebileceğim mi? Döndür oğlum, döndür. Bak böyle.
Aa, sen sür. Bak.
Bir ver oğlum.
Bak. Baba. Dört kişi izledi.
Hadi gel Mirkan.
Ya, ya baba.